Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu anlamanız için Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz sana bu Kur'an'ı vahyederek kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Oysa sen daha önce bunlardan habersiz bulunuyordun. Bir zamanlar Yusuf babasına, "Ey babacığım, ben rüyamda 11 yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana secde ediyorlardı," demişti. Babası demişti ki, "Yavrucuğum, sana kötülük düşünmemeleri için sakın rüyanı kardeşlerine anlatma. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır. Rabbin seni seçecek, sana olayları yorumlamayı öğretecek, bundan önce ataların İbrahim'e ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna karşı da nimetini tamamlayacaktır. Kuşkusuz Rabbin çok iyi bilen, çok bilge olandır." Andolsun ki Yusuf'un ve kardeşlerinin kıssalarında araştıranlar için ibretler vardır. Bir gün kardeşleri, biz güçlü bir topluluk olduğumuz halde Yusuf ile kardeşi Bünyamin babamızın gözünde bizden daha değerlidir. Gerçekten babamız bu konuda apaçık bir yanılgı içindedir. O halde gelin onu ya öldürün ya da uzak bir yere atın ki babanız sadece sizinle ilgilensin ve ondan sonra da siz iyi kimseler olursunuz demişlerdi. Bunun üzerine içlerinden sözü alan biri diğerlerine, "Hayır, Yusuf'u öldürmeyin ama eğer illa da bir şey yapacaksanız onu kuyunun dibine atın ki oradan geçen kervanlardan biri onu bulup alabilsin demişti. Yusuf'un kardeşleri babalarına gelerek dediler ki, "Ey babamız! Yusuf'un iyiliğini istediğimiz halde onun hakkında bize niçin güvenmiyorsun? Yarın onu bizimle gönder ki kırda gezip oynasın. Hiç kuşkusuz biz onu koruruz." Yakup dedi ki, "Gerçekten onu alıp götürmeniz bana üzüntü verir. Çünkü ben ondan habersiz olduğunuz bir sırada onu bir kurdun kapmasından korkarım." Onlar dediler ki, "Biz bu kadar kalabalık olduğumuz halde yine de onu kurt kapacak olursa bu takdirde biz gerçekten ziyana uğrayanlardan oluruz." Sonunda onlar onu götürüp kuyunun dibine atmaya karar verdikleri anda biz Yusuf'a, "Sen onlara bu yaptıklarını hem de onlar senin kim olduğunu bilmeden haber vereceksin" diye vahyettik.
Akşam olduğunda ağlayarak babalarının yanına geldiler. Dediler ki, ey babamız, biz yarışmak için gitmiş ve Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. O sırada onu kurt kapmış. Gerçi söylediklerimiz doğru olsa da sen bize inanmayacaksın. Onlar Yusuf'un sahte kana bulanmış olan gömleğini de ona getirmişlerdi. Yakup dedi ki, hayır, nefisleriniz sizi aldatıp kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu anlattıklarınıza karşılık ancak Allah'tan yardım istenir. O sırada bir kervan geldi. Su çekmek üzere sucularını gönderdiler. Sucu kovasını kuyuya saldı. Yusuf'u görünce de, müjde, işte bir oğlan çocuğu dedi. Kervandakiler onu satmak üzere bir ticaret malı olarak sakladılar. Allah ise onların ne yapacaklarını çok iyi biliyordu. Böylece onlar onu çok ucuz bir fiyata birkaç dirheme sattılar. Çünkü onlar Yusuf'u yanlarında alıkoymak konusunda çok isteksizdiler. Mısır'da onu satın alan kişi karısına, ona iyi bak, olur ki bize yararı dokunur ya da onu evlat ediniriz demişti. Böylece biz Yusuf'a olayları yorumlamayı öğretmek için ülkede iyi bir yer sağlamıştık. Allah buyruğunu yerine getirendir ama insanların çoğu bilmezler. Yusuf, rüşt çağına ulaştığında biz ona hikmet ve bilgi verdik. İşte biz iyi davrananları böyle ödüllendiririz.